Demet, Cem Bey nerede?
Toplantı salonunda.
Uyuyor mu hala?
Herhalde.
Vah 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 vah. İçim acıdı. Gördün mü şu adamın genç yaşta düştüğü durumu?
Ne var canım? Siz de büyütmeyin bu kadar Allah aşkına.
Daha ne olacak kızım?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cem buraya mı gelmiş?
Aman efendim yavaş, toplantı salonunda.
Toplantı salonunda mı? Ne yapıyor orada?
Aman efendim girmeyin. Bebek, bebek.
Bebek de mi burada?
Bebek yok efendim. Yalnız, rahatsız etmeyelim.
Pekala etmeyelim. Şükrü geldi mi?
Odasında efendim. Cem Bey'e çok üzüldük vallahi. Özge Hanım'la aralarında bir şeyler de olmuş galiba.
Kavga mı etmişler yine?
Aman efendim yavaş lütfen. Bebek, bebek.
Bebek yüzünden mi? Kendi mi söyledi?
Maalesef efendim.
Allah Allah. Kavgasız günler geçmiyor ya, bu ne?
Olur efendim olur. Aile arasında olur. Buyurun. Buyurun.
Ne yapıyorsun Ergun? Çık dışarı.
Ama, ama... Uh.
Nereden geliyorsun böyle?
Mine'yi bıraktım Nimet Hanımlara.
Aha aman aman iyi etmişsin.
Ne yapayım oğlum? Küssek olmuyor, barışsak olmuyor. Bak yine kavga etmişler. Ergun'un bile diline düştük ya.
Herkes onun dilinde abi. Abi geç şöyle bak, geç şöyle otur hadi.
Yo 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 ben şöyle oturayım bırak. Sen konuşabildin mi Cem'le?
Konuştum abi, konuştum, büyütme.
Ne anlatıyor peki?
Hep kadının provokasyonları abi. Olur mu o evde? Oturulur mu tahta kafayla? O kadar söyledik.
Biz de söyledik oğlum. Allah kahretsin, dinlemiyor ki herif. Eşek dilimi yedirdiler buna. Büyü büyü ama büyü.
Ne büyüsü abi.
Vallahi büyü yaptılar bu salağa. Gel.
Gel.
Şey, rahatsız etmiyorum inşallah efendim. Önemli.
Gel gel. Yine mi para?
Şey parası efendim. Cem Bey hatırlatmamı söylemişti de... Hacı Hanım'ın birikmişleri.
Biz mi vereceğiz?
Ben de anlamadım vallahi efendim. Vermemişler kadının parasını. Abbas'a da sızlanmış. Cem Bey babam gelince hatırlat verelim dediğine göre.
Allah Allah. Duyuyor musun Şükrü? Ne utanmaz adam bunlar ya.
Pes vallahi abi.
Ne kadarmış?
otuz milyon efendim.
Tamam konuşalım bakalım bunu Cem Bey'le.
Aman efendim ne olur uyuyor.
Kalksın eşek herif.
Abi lütfen tatsızlık çıkarma. Lütfen.
Çıksın. Bütün kabahat onda. Benim beceriksiz leylek oğlumda kabahat.
Abi. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Bu salakla konuşmanın zamanı geldi de geçiyor bile.
Aman efendim.
Gel.
Kahveni yapmıştım baba.
Getir toplantı salonuna.
Efendim bütün gece uykusuz kalmış zaten.
Uyumasın.
Efendim vallahi pişman oldum söyledim söyleyeceğime.
Söyleyeceksin tabii.
Abi lütfen sinirlenme.
Şevket Bey, Şevket Bey.
Abi.
Cem.
Oo baba.
Hah, uyanmış uyanmış.
Bir dakika Ergun. Biz baş başa konuşacağız. Çık.
Kahveniz efendim.
Koş öyle Abbas Efendi.
Koy.
Tamam.
Hadi çık. Çık.
Ne oldu baba?
Ne olacak oğlum? Utanmıyor musunuz? Hizmetçi paranızı ben vereceğim.
Olur mu baba? Haberim yoktu, burada öğrendim. Daha fazla konuşturmayalım diye. Tabii ki sen vermeyeceksin.
Kendine gel oğlum. Pusulayı şaşırdın sen o evde. Büyü mü yaptılar yoksa? Ne bu basiretsizlik ya?
Ne büyüsü baba?
Öyle. Salak salak dolaşıyorsun ortalıkta. Sana bile göstermiyorlar kızını bak. Uyumaya buraya geliyorsun. El alemin diline düştük. Evet.
Efendim rahatsız ediyorum ama.
Ne var yine?
Raşit Bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Buyursun.
Buyurun efendim. Buyurun.
Şevketçiğim özledik. Nasılsın?
Nasıl olalım Raşit Bey? Bildiğiniz gibi. Buyurun.
Cem, evladım neredesin? Merak ettik. İnsan evinden öyle gider mi? Yapma evladım. Özge de perişan oldu. Sütü kaçacak vallahi.
Vah efendim vah. Gençlik, tecrübesizlik işte.
Özel konuşuyoruz Ergun lütfen.
Tabii efendim.
Hadi.
Özür dilerim. Ben bir ihtiyacınız var mı diye.
Tamam, çık dışarı.
Ne münasebetsiz adam bu ya. Özel diyorsun anlamıyor. Allah Allah. Şevketçiğim, bu küskünlüklere bir son verelim ne olursun.
Biz durup dururken küslük yaratmıyoruz ki Raşit Bey.
Biliyorum, her şeyin farkındayım. Biz akrabayız. Sırf onun için geldim.
Eksik olmayın, sağ olun.
Nimet'in sağ olsun bu hastalık derecesine varan titizlikleri.
Eyvah eyvah. Niye geldi bu adam şimdi? Baba oğul öldürürler vallahi bunu.
Yok artık, daha neler.
Öyle kızım, durum çok gergin. Tam ateş üstünde geldi. Şevket Bey'in yüzünü bir görecektin sen. Şükrü Bey'e söylesem mi acaba? Belki ayırır bunları.
Ortalığı büsbütün alevlendirmeyin şimdi Ergun Bey.
Hah, bırakalım da birbirlerinin boğazlasınlar kızım. Ortalık alevlenmiş zaten alevleneceği kadar. Bakayım. Şükrü Bey. Şükrü Bey. Şükrü Bey. Bir dakika gelir misiniz?
Ne oluyor Ergun?
Efendim Raşit Bey geldi.
Ee?
Sanırım kötü şeyler olacak.
Yok canım.
Vallahi bana öyle geliyor efendim. Raşit Bey de öyle münasebetsiz zamanda geldi ki. İçeriye girince Şevket Bey'in yüzünü görecektiniz mosmor. Şunlara müdahale etsiniz diyorum.
Canım olmaz bir şey canım, konuşuyorlardır.
Bu nasıl konuşmak efendim? Bir tatsızlık olmasın Allah korusun.
Ya ne adamsın ya ya.
Hah, bakın sesleri duyuyor musunuz?
Öpüşelim Şevketçiğim. Ben icabında özür dilemesini bilen adamım. Olur böyle şeyler akrabalıkta. Gel.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Aman efendim, aman yakışmaz size efendim.
Abi dur, yapma, yapma.
Bırak yakamı be, ne yapıyoruz ki?
Pardon efendim, pardon. Ee, özür dilerim. Biz yanlış anladık herhalde.
Allah Allah. Ne oluyor sana bugün Ergun? Şurada öpüşüyoruz ya.
Beni de şaşırttın Ergun. Öpüşün abi, öpüşün. Hadi devam edin.